Psikoz hastalığı dışarıdan masum gibi görünse de gerçekten çok tehlikeli bir hastalıktır. Hastanın çeşitli sesler ve halüsinasyonlar görmesine sebep olabiliyor. O kişi için yaşam artık işkenceden başka bir şey değildir. Ama bu öyle bir hastalıktır ki sevdiği kişi için hele bile gidecek kadar cesareti yaratır. Sevdiği tek insan için hele gitmeye çalışan psikoz hastası Senua'nın yaşadıklarına bir bakalım.
Get over here!
Heavenly Sword ve birçoğumuzun sevmeyi deneyip lore'undan dolayı sevemediği D M C Devil May Cry'ın yapımcısı Ninja Theory tarafından yapılan iki bin on yedi yapımı oyunumuzda sevdiği tek insanı kaybeden psikoz hastası Senua'nın sevgilisinin ruhunu Hel adındaki İskandinav yeraltı dünyasından kurtarmaya çalışmasını anlatıyor. Ninja Theory tarafından iki bin on dört Sony Gamescom Festivali'nde duyuruldu. Ninja Theory'e göre bu oyun bağımsız bir Triple A oyunu olacaktı. iki bin on yedide piyasaya sürülen Hellblade gerçekten de çoğu Triple A oyunundan da kaliteliydi. Gerçek psikoz hastalarından ve uzmanlarından fikir ve örnek alınarak yapılan Hellblade'de kafayı yeme olasılığınız yüzde otuz veya kırk. Eğer kulaklıkla oynuyorsanız sanki gerçekten psikoz hastası sizmişsiniz gibi her yerden sesler duymanıza neden oluyor. Detaylı olarak oyunun konusu da Senua'nın annesi Galena sahip olduğu psikoz hastalığı nedeniyle köyün druidi Kelt kültürüne rahip olan eşi Zimbel tarafından beraberinde kötülük ve karanlık getirmemesi sebebiyle tanrılara canlı canlı yakılıp kurban edilir. Bu görüntüye maruz kalan Senua annesiyle aynı belirtileri göstermeye başlar. Sözde karanlığın yayılmaması için Senua'yı hapseder. Hapis sırasında sevgilisi Dylan ile tanışan Senua'nın hayatı değişir. Dylan, Senua'ya gördüğü sanrılar ve benzeri şeyler karşısında güçlü durması için destek olur ve ona hiçbir şeyin suçlusu olmadığı ve iyileşebileceğini söylüyordu. Senua daha sonra da bu durumu babasına iletir. Babası da böyle bir şeyin olmayacağını, eğer ona inanırsa karanlığın geleceğini söylüyordu. Senua buna karşı gelip köyden kaçar. Geri döndüğünde ise bütün kabilenin Vikingler tarafından öldürülmüş, sevgilisinin ise kan kartalı olarak bilinen bir işkence biçimiyle katledildiğini gören Senua'nın travması iyice ağırlaşır. Travma sonucunda kafasında oluşturduğu kurgu dünyasında Hela'ya ulaşırsa ölmüş sevgilisinin ruhunu geri alabileceğine inanan Senua, sevdiğinin kopmuş kafasını da yanına alarak hem bizim hem de kendisinin yolculuğunu başlatır. Yapım aşamasında Senua'ya aslında başka bir aktris oynayacaktı ama oyunun gelişim aşamasında kendileri rolü bıraktı. Ninja Theory'nin rolü üstlenecek başka bir oyuncuya bütçe bulamadıkları için deneme amaçlı olarak kamera arkası video editörlüğü yapan Melina Jurgens'i kullandılar. Enteresan bir şekilde Melina Jurgens'i beğenen ekip kendisine asıl rol için teklif sundular ve sonuçlarını hep beraber izledik, oynadık. Jurgens ne zaman bir sahneye hazırlansa yarım saat boyunca bir odada tek başına oturur ve kendisini duygusal olarak rahatsız edici zihinsel senaryolara bağlar ve çekimlere o psikoloji ile giderdi. Jurgens'in hareket yakalama sahneleri gerçek duygular içeriyordu. Örneğin Senua ne zaman ağlasa veya çığlık atsa Jurgens de gerçekten ağlıyor ve çığlık atıyordu.
Jurgens kendi var olan sorunlarının Senua için kolaylıkla empati yapmasını sağlıyordu. Jurgens, Senua gibi gerçek bir savaşçı olarak çatışmasını sağlamak için Kılıç ve Sinema Dövüş Akademisi'ne katılıp dersler gördü. Ninja Theory, Senua'nın psikoz semptomlarını oyuncuya gerçekten vermek için insanların bir şeyleri duyma şeklini taklit eden ve bir sesin nereden geldiğini görselleştiren yüksek düzeyde doğruluk sağlayan bir kayıt tekniği olan binaural ses tekniğini kullandı ve bu da Senua'nın duyduğu sesleri gerçekten oyuncuya söyleniyormuş gibi bir yanılsama verdi. Mesela arkanızdan düşman saldırırken başka bir ses diyor ki dikkat et arkanda veya kaç falan tarzı şeyler söyler. Tabi o zaman oyun oynarken aman kim ne oldu lan falan bir şeyler oluyorsunuz böyle. Basit bir aksiyonu olan oyunda ilginç bir save sistemi var. Öldüğünüzde sağ kolunuzdan başınıza doğru siyah bir tümör ortaya çıkıyor. Tümör eğer kafanıza ulaşırsa Senua da ölüyor ve save'iniz siliniyor. Bu da oyunun gergin atmosferine ek gerginlik katıyor. Bulmaca ağırlıklı bu oyunda bazı bulmacalar sizi gerçekten zorlayabiliyor. Hele karanlık odada yönünüzü bulmaya çalıştığınız bir bölüm var. Gerçekten gerilim iliklerinize kadar veriyor. Bu oyun hakkında çok konuşmak isterim ama spoiler verme korkusunu kendime kısıtlıyorum. Çünkü gerçekten konuşulması gereken bir oyun. İkincisi çıkmadan tekrardan oynanması ve hatırlatılması gerek. Bu cümleden sonra ağır spoiler vardır. Hem de bayağı bir ağır. Oyunda dört tane boss diyebileceğimiz düşman var. Bunlar Surtur, Valravn, Garm ve Hela. Hela'ya ulaşmak için önce Surtur ve Valravn'ı kesip Hela'ya giden kapıyı açmamız lazım. Önce Surtur'a gidiyoruz. Surtur'un bölümleri aksiyon bulmaca karışık. Oyuna kapıları açmak için kapıların üzerindeki işaretlere bakmak, etraftaki nesne veya nesneleri doğru açıdan bakarak o harfi oluşturmak. Oyunda kapıları açmak için böyle kapıların üstünde ürünler var. Etrafta da o tarz şeyler aramamız lazım. Mesela şu harf, mesela X harfini şey yapıyoruz. Kapıda gösteriyor. Etrafta X harfi ar- arıyoruz ama direkt X harfi de yok. Perspektif oluştuğu zaman hani mesela şöyle baktığımız zaman oluşuyor böyle. Aslında biraz burayı karışık anlattım ama bu şekilde ilerledikten sonra Surtur'u kesiyoruz. Sonra Valravn'ın mekanına gidiyoruz. Orası da full bulmaca ağırlıklı. Az önceki örnekte anlattığım üzere yine harfleri birleştiriyoruz. Ama bu bölümdeki değişiklik, Valravn bizlere çeşitli oyunlar oynayarak zaten bozuk olan aklımızı daha çok bozmaya çalışıyor. Karga şeklinde olan Valravn'ın bölümleri biraz beyin yakıyor. Çünkü bizi bayağı bir illüzyona sokuyor. Yok illüzyona giriyorsun, yok illüzyondan çıkmak için etrafta geçit arıyorsun falan filan. Geçitleri arama da başka bir olay. O tarz şeyler yani.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine deyip demeyeceğine.
Bir şekilde Valravn'ı alt ettikten sonra Hela'ya giden kapıyı açan Senua, kapıya giden köprüde Hela ile karşılaşır. Hela ile orada savaşmaya başlayan Senua'nın kılıcı orada kırılır ve köprüden aşağı düşerek Hela'ya yenilir. Sağ kalan Senua, Hela'yı yenmek için ihtiyacı olan şeyin Sigmund adında bir kahramanın kılıcını bulmak. Fakat kılıç tıpkı kendisininki gibi kırıktır. Dillion'un ruhunun yardımıyla birkaç karanlık ve ürpertici Odin'in mücadelelerini tamamlayarak kılıcın parçalarını birleştiren Senua, tekrardan kılıca tek halinde sahip olur.
Helheim'a dönerken Garm adında karanlıkta gezen bir yaratık Senua'yı kovalamaya başlar. Yaratıktan kaçarken Dillion'un kafasını yaratığın yuvasına düşüren Senua burada büyük bir mücadeleye başlar. Garm'ı da kesen Senua için artık hiçbir engel yoktur Hela'ya gitmek için. Bayağı bir bulmacadan sonra Hela'ya ulaşan Senua üzerine akın akın gelen Hela'nın yolladığı savaşçılarla savaşır. Fakat bu savaşlar bir türlü bitmiyordu. En sonunda tek çıkış yolunun teslim olması gerektiğini anlayan Senua savaşmayı bırakır ve kendini Hela'ya teslim eder. Senua Hela tarafından öldürülür ve bir anda Helheim'ın dışında beliren Hela, Dillion'un kafatasını alarak uçurumun kenarına gelir ve gözyaşları içerisinde kafatasını uçurumdan aşağı bırakır. Hela bir sonraki sahnede Senua'ya dönüşür ve oradan uzaklaşır. Bu beyin yakan finalde de Senua artık gerçeği kabul etmiş ve Dillion'un geri getirmekten vazgeçmişti. Böylelikle içindeki karanlığı bırakıp gerçekleri kabul etmişti. Aslında oyundaki her şey Senua'nın zihnine dönüyor. Hela, Surtur bunların hepsi Senua'nın hastalığının bir parçası ve zor da olsa Senua Dillion'un ölümünü kabullenip hem kendisinin hem de Dillion'un ruhunun huzura ermesini istiyor. Her ne kadar böyle biraz karışık anlatsam da dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
心臓を捧げよう。できるのは聖者である我々だ。我々はここで死に、次の聖者に意味を託す。それこそ唯一、この残酷な世界に抗う術なのだ。兵士を怒れ、兵士を叫べ、兵士を叩け。